Merhaba, bugün canlı ders zamanlarını yad ediyoruz. Hani 2020 vesaire öyle saçma sapan bir dönem atlatmıştık ya. Bir yandan da dün akşamdan kalan ve bozulmadığını <laughs> umduğum yemeği ısıtacağım. İnşallah zehirlenmem. Çünkü birkaç günlük olabilir bu, çok emin değilim. Olsun ve kahvaltıda kola var. Sağlıklı besleniyoruz abla. Neyse, şimdi canlı ders zamanlarıyla ilgili söylemek istediğim ilk şey şu. Sizi nereme koyayım? <laughs> Tövbe estağfurullah, terbiyesizleşmeyin. Abi arkada Hazreti İsa gökten iniyor herhalde arka tarafta. Bir saniye. Dorime ho tamam. Sizi nereme sokayım? <laughs> İyi mi böyle? Ben kendimi göremiyorum. Ortada şöyle bir demir çubuk var ama siz beni görün yeter. Şimdi canlı ders zamanları ile ilgili söylemek istediğim ilk şey şu: rezil, iğrenç tramvaylarla dolu zamanlardı. Yani ben obsesif kompulsif bozukluğu mu ne, öyle bir şey varmış. Ona o zaman yakalanmıştım. Paranoya gibi bir şey ve hani mikrofonum mu açık, kameram mı açık. Canlı ders saatleri de çok belirsizdi mesela. Ders mi, hocalar 3 dakika önceden haber veriyordu canlı ders olacağını. Nefes nefese kaldım. Bir de sigara içmiyorum ben. İçsem neler olacak Allah bilir. Neyse. Hani ders başladı mı başlayacak mı falan bunları düşünmekten ben paranoyak olmuştum. Ama ciddi böyle takıntı düzeyinde hani derste 3 saniyede bir mikrofonu falan kontrol ediyordum. Acaba hani arkada osuracağım da hocamı duyacak <laughs> falan diye böyle kafayı yiyordum. Üstünde böyle beyaz bir şeyler var ama bence bunları sıyırırsam yenebilir ya. Bana poşet lazım. Neyse işte. Abi ekmek de yok ya. Bakkal da 2 adımlık mesafe ama gitmeye üşeniyorum. Şu an kaşıklar kaşıklar yerim. Neyse. Şimdi bu canlı ders uygulamasında artık Zoom muydu, Meet miydi, öyle bir şeyler vardı. Onları kullanmayı da o zaman öğrenmiştim. İlk telefonum da o zaman olmuştu lan. Derslere gireyim diye vermişlerdi. Anamın eski telefonunu. Buna fazladan su mu yağ bir şey katmama gerek yok herhalde. Bu eridikçe kendi yağında kavrulur abi. O uygulamalarda toplantıya katılan kişilerin yani yoklama alınmadığını bilmediğimiz için derse devam eden bizim gibi gariban öğrencilerin, ki hiçbir zorunluluğu falan da yokmuş bu arada canlı derslere girmenin. O zamanlar hani zorunlu zorunlu diyorlardı. Girmeyenlere hiçbir şey olmamıştı. Sizler. Kıskandım onu. Neyse. O uygulamada isimlerimiz şey olarak gözüküyor. Bir adımızın baş harfi, bir de soyadımızın baş harfi ve adı O ile başlayıp soyadı Ç ile başlayan bir arkadaşım vardı ve <laughs> <laughs> Oç derse katıldı diye <laughs> bildirim geliyordu her seferinde. O çocuğu ben bir zorbaladım, bir zorbaladım. Hani millet lise anısı olarak şey falan anlatır. Nasıl zorbalandığını, nasıl eziklendiğini falan anlatır. Ben kimi nasıl zorbaladığımı anlatacağım. <laughs> Keyif alıyorum şu an. Neyse. <laughs> Abi ben o çocuğa böyle hani her gördüğümde bak için dışına yansımış, ne olduğunu belli. <laughs> Her girdiğinde oç yazıyor falan diye çocuğu bayağı bir zorbalamıştım. Sonrasında arkadaştık ama hani böyle tatlı zorbalaşmalar bunlar. Her aşk kavgayla başlar hesabı. Neyse bizde sistem şöyleydi. Canlı ders olduğu için hocalar hani şey değil, hani sınıfa gideyim gibi bir mesele olmadığı işin içinde. Bak yemek yapıyorum, bak ideal eş. <laughs> Dünden kalanı ısıtıyorum sadece. <laughs> Öyle bir zorunluluk falan olmadığı için <clears throat> hocalar canlı dersleri kafalarına göre erteleyip kafalarına göre öne çekiyorlardı. Tamamen bütün hocalar kendi işlerine göre ayarlıyordu ve bunu önceden duyurmadıkları için senin 7/24 telefon başında beklemen falan gerekiyordu. Hani böyle 2 dakika sonra dersimiz var diyor hoca. Neden? Çünkü onun işi buna uygun. Ben o saatte müsait değilim. Hani normalde sabah ne bileyim öğlen tam 12'de olacak olan dersi sen bir anda 8'e çekmişsin. Ben orada osura osura uyuyorum yani. Ondan sonra niye Nusret canlı derse katılmadın? Benim şeyi için katılmadım yani. Bir de abi bizim bir kimyacı vardı. Bak bizim lise sözel. Benim kimyayla ne işim var değil mi? Hiçbir şeyime de yaramadı. Abi her hafta bir ödev verirdi. Her hafta bir ödev verirdi ve hani derse girmek zorunlu olduğunu düşündüğüm için ben <laughs> geri zekalı gibi her seferinde ya ödev yapmaya çalışırdım. Ondan sonra yapamayıp, nefret ettiğim bir şey çünkü kimya. Yapamayıp her seferinde bir bahane uydururdum. Hocam işte hasta oldum. Hocam ahırdaki at beni tepti falan. Bu arada at tepti derken ben Adana'nın bir köyünde, her ne kadar ilçe olduğuna bana inandırmaya çalışsalar da ben buraya köy diyorum. Adana'nın bir köyünde yaşadığım için sınıf arkadaşlarım da benim gibi köylüydü ve hani ben yarı köylüyüm. Onlar hakiki köylüydü. <laughs> Canlı derste arkadan inek möğlemeleri falan geliyordu ve hoca ne o diye sorduğunda hocam ineğim doğuruyor kusura bakmayın <laughs> diye demişti bir tane kız. <laughs> İdeal ortam abi. Vallahi işte şey mevzusu falan vardı, belki hatırlıyorsunuzdur. Bir de kitap mı ne aldırdı, mal mı bu hoca diye bir tane kız hocasına sövüyordu, mikrofonu açıktı. Hoca bayağı bir çıkışıyordu. Gerçi yok, hoca hiç şey yapmıyordu, beyefendiliğini bozmuyordu. Evet malım Buse. Malım mikrofon açık, terbiyesizlik yapma falan <laughs> diyordu.
Böyle saçma sapan şeylerin yaşandığı bir dönemdi ve çoğu kişi şey diyordu, hani artık bu bir klasik söylem haline gelmiş. Yeni normal. Yeni normal. Her şeyin yeni normali bu. Eski normale dönmeyi umut etmeyin falan diyorlardı. Hani bizim çocuklarımızın döneminde falan anca belki maskeleri çıkarabiliriz vesaire diye deniyordu Z kuşağı için. Yo hani gayet de çıkardık, hiçbir sıkıntı da yaşanmadı. Koronanın adını bile anmıyoruz artık. Tiriray ray ri, tiriray ray ro, hop tiriray ray, hop tiriray ray, hop tiriray ray ri. Benim lisemde ortaokul ve lise beraberdi ve ben 8 yılımı aynı yapının içinde, okul demek istemiyorum, rezil bir yerdi. Yani 8 yılımı orada heba ettim. Ve ortaokulda şey deniyordu bana. Sınıfa ailesinin zoruyla gelmiş ve okumakla hiç alakası olmayan tipler vardı. Rehberlikçiye bunu danıştığımda şey diyordu, hani liseye geçtiğiniz zaman sınıfta kalmak olacak ve bunlar elenecek, gidecekler vesaire deniyordu. Ondan sonra korona çıktı diye hani şey dendi, herkesin canlı derse ulaşım imkanı yok vesaire vesaire dendi. Bu yüzden de herkesi geçirdiler. Yani okumak istemeyen adamı okuttuğun zaman hem okumak isteyene hem de istemeyene, o kendine zulmetmiş oluyorsun. Hani niye zorluyorsunuz ki abi? Eline meslek alsın. Şu an ben mesela ailemin beni okula vermesindense küçük yaşta berbere çırak vermiş olmalarını tercih ederdim. Ocakta yemeğim var, bir saniye. <laughs> Aa, böyleyken böyle işte. Canlı ders zamanlarını özlemedim. Özlediğim bir iki tane bir şey var. Şey falan yapıyorduk böyle. Kullanıcı adlarımızı değiştirerek konuşuyorduk. Ve arkada canlı derste hoca bir şeyler anlatıyordu. Biz onu umursamadan arkada oyun oynuyorduk. TikTok'ta falan geziyordum ben. Abi korona zamanı o kadar leşti ki. Bak gece mesaim şöyle. 6'da yatağa giriyorum. Şarj bitene kadar Reels kaydırıyorum. Şarj bitince şarj aletine takıp orada Reels kaydırmaya devam ediyorum. Ve sabaha doğru hani güneşin doğduğunu kaç kere gördüm ben. Reels kaydıra kaydıra full böyle TikTok'ta geze geze. <clears throat> Nasıl bir şey yapabiliriz? Hani uyku düzenim bu. Sabah kadar Reels kaydır, akşama kadar uyu. Akşama kadar uyuduğum süre zarfında da rüyamda yine Reels kaydırdığımı görüyordum. Böyle bir ışıklı bir ekran vardı ve ben onu dokunuyordum falan böyle. Hani 24 saatim TikTok'la geçiyordu. Ondan sonra odak süresi niye böyle oldu bu neslin?
Bu gece de salonda yaptım çünkü geçmişte abimin olan ama askere gittiği için artık benim kullandığım odaya böcek girdi ve kafam kadardı. O da benim normalde, yani şunu görene kadar öyleydi, artık senin kardeşim, güle güle kullan. Akşam bir gaza geldim, sinirlenip onu bir öldürdüm. Balıklara attım, onlar bile yemedi. Koronanın olduğu dönemde ben bir yıl yurtta kalmıştım. Hani yurtta kaldığım dönemin birkaç ayına falan, ilk birkaç ayına falan denk gelmişti korona, yanlış değilsem. Ve o aylarda şeydi, sandalye sayısını azaltmışlardı yemekhanedeki. Mantık ne şu, daha az sandalye olursa daha az öğrenci oturur. Öyle olunca hani korona bulaşma ihtimali azalır. Hani mantığa gel. Hani öğrenciye az sıra, az masa veriyorsun, az sandalye veriyorsun. Öğrenci ne yapacak? Biz full göt göte oturuyorduk. Hani bir sandalyeye 3 kişi falan böyle sığmaya çalışıyorduk. Hani daha bir korona bulaşmayacaksa da bulaşacaktı hani. Öyle valla, saçma sapan şeyler, ben yemek yiyeceğim, bay bay.